Merhaba değerli izleyenler, Kazanç Borsa kanalına hoş geldiniz. Bugün yine hepimizi yakından ilgilendiren, cüzdanlarımızı, ev ekonomimizi, kısacası geleceğimizi etkileyecek çok önemli bir konuyu masaya yatırıyoruz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası beklenen hamleyi yaptı ve politika faizini artırdı. Peki, bu ne anlama geliyor? Sokaktaki adam, ev hanımı, işçi, memur, esnaf, yani bizler için ne değişecek? Hayat pahalılığı, kurdaki dalgalanma, yatırımlarımız. Bütün bunlar nasıl etkilenecek? İşte bu videoda karmaşık gibi görünen bu konuyu olabildiğince sade ve net bir şekilde herkesin anlayabileceği bir dille anlatmaya çalışacağım. Öncelikle gelin hep birlikte faiz denen şeyin tam olarak ne olduğuna bir bakalım. Faiz, basitçe paranın maliyetidir. Bir nevi kiralama ücreti gibi düşünebilirsiniz. Siz bankaya para yatırdığınızda, banka da size bu paranın kirası olarak faiz öder. Ya da tam tersi, siz bankadan kredi çektiğinizde, bankaya kullandığınız paranın kirası olarak faiz ödersiniz. Merkez Bankası da, ülke ekonomisindeki para trafiğini, yani piyasadaki para arzını ve dolayısıyla enflasyonu kontrol etmek için bu faiz oranlarıyla oynar. Tıpkı bir musluk gibi düşünün. Enflasyon yükseldiğinde, yani fiyatlar kontrolden çıkıp ceplerimizdeki para erimeye başladığında, Merkez Bankası bu musluğu biraz kısar, yani faizleri artırır. Peki ama neden? Çünkü faizler yükseldiğinde kredi çekmek pahalılaşır. Tüketici kredileri, konut kredileri, araç kredileri. Her şey daha pahalı hale gelir. Bu da insanların harcamalarını kısmasına, daha temkinli davranmasına, daha çok tasarruf yapmasına yol açar. Yani amaç, paranın dolaşımını yavaşlatarak fiyat artışlarını, yani enflasyonu durdurmaktır. Gelelim asıl soruya, neden? Neden Merkez Bankası faiz artırımına gitti? Son dönemde hepimizin yakından hissettiği gibi, Türkiye'de enflasyon canavarı ortalıkta cirit atıyor. Fiyatlar her geçen gün artıyor. Cep telefonundan ekmeğe, benzinden kiraya kadar her şey ateş pahası. İşte Merkez Bankası da bu duruma el koymak, enflasyonu kontrol altına almak, yani yükseliş trendini durdurmak, hatta mümkünse geri çevirmek istiyor. Tabii ki işin bir de Türk lirası boyutu var. Döviz kurları da son dönemde oldukça hareketli. İşte Merkez Bankası faiz artırarak yabancı yatırımcılar için Türk lirasını daha cazip hale getirmeyi, böylece döviz talebini azaltmayı ve kurdaki dalgalanmayı da kontrol altına almayı hedefliyor. Yani özetle hem fiyat istikrarı sağlamak hem de finansal güvenceyi güçlendirmek için bu karar alındı.
Peki, tüm bunlar bizim günlük hayatımızı nasıl etkileyecek? Cüzdanlarımızdan ev ekonomimize kadar ne gibi değişiklikler göreceğiz? Öncelikle kredi faizleri artacak. Yani ev, araba ya da ihtiyaç kredisi çekmek isteyenler daha yüksek faiz oranlarıyla karşılaşacaklar. Bu da borçlanmayı daha pahalı hale getirecek. İkinci olarak tüketim eğilimi azalacak. İnsanlar harcamalarında daha temkinli davranacaklar. Lüks tüketimden kısacaklar. Daha çok temel ihtiyaçlarına yönelecekler. Üçüncü olarak enflasyon zamanla düşebilir. Tüketimdeki azalma ve ekonomideki yavaşlama, fiyat artışlarında da bir yavaşlamaya yol açabilir. Ancak bu hemen olacak bir şey değil, orta ve uzun vadede beklenen bir etki. Dördüncü olarak, kur dengelenebilir. Faiz artışı, yabancı yatırımcılar için Türk lirasını daha cazip hale getireceği için döviz talebi azalabilir ve kurdaki yükseliş trendi durabilir. Hatta geri dönebilir. Beşinci olarak, borsa baskılanabilir. Yatırımcılar daha yüksek getiri vaat eden faiz ürünlerine yönelebilirler. Bu da borsada bir miktar satış baskısı yaratabilir. Son olarak, bu karardan kimlerin nasıl etkileneceğine bakalım. Tüketiciler, alım güçlerini daha dikkatli kullanmak zorunda kalacaklar. Gereksiz harcamalardan kaçınacaklar. Daha çok tasarruf etmeye çalışacaklar. KOBİ'ler ve şirketler, kredi maliyetlerinin artması nedeniyle yeni yatırımlarını erteleyebilirler. Mevcut kredilerinin taksitleri de artacağı için finansal olarak daha zorlu bir dönem geçirebilirler. İthalatçılar, kurun dengelenmesiyle birlikte ithalat maliyetlerinde bir miktar rahatlama yaşayabilirler. Ancak bu durum, ithalat ürünlerinin fiyatlarına yansıyana kadar bir süre geçebilir. Yatırımcılar, daha temkinli ve daha kısa vadeli yatırım stratejileri izleyeceklerdir. Faiz artışı, mevduat ve tahvil gibi düşük riskli yatırım araçlarını daha cazip hale getirecektir. Sonuç olarak, Merkez Bankası'nın faiz artırımı kararı, karmaşık etkileri olan çeşitli aktörleri farklı şekillerde etkileyecek bir karardır. Kısa vadede bazı zorluklar getirse de, uzun vadede enflasyonu düşürmeye ve ekonomide istikrar sağlamaya yönelik önemli bir adımdır. Ancak unutmamak gerekir ki, tek başına faiz artırımı yeterli değildir. Enflasyonla mücadele için maliye politikalarından yapısal reformlara kadar çok yönlü bir stratejiye ihtiyaç vardır. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Merkez Bankası'nın faiz artırımı kararı sizce etkili olacak mı? Yorumlarda buluşalım, hep birlikte tartışalım. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve